Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün daha önce hiç yapılmamış bir içerikle karşınızdayım. Fortnite'da ilk defa kutulu bir challenge yapacağız. Mükemmel bir yarışma olacak arkadaşlar. Şu şekilde olacak, anlatıyorum, iyi dinleyin. Sizlerle beraber yarışmalar yapacağım arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Mesela doksan atma yarışması. Evet bakalım. Galaksi gidiyor, tuvaleti gidiyor. Sonunda <laughs> G B gitti. Mesela deve cüce yarışması. Deve, cüce, deve. Ve bu yarışmalarda sona kalan iki kişi arkadaşlar gizemli kutuya girecek ve bu kutularda arkadaşlar ölümü bekleyecekler. Onları nasıl öldüreceğiz peki? Instagram'dan iki atacağım arkadaşlar. Sağdaki kutuyu mu öldüreyim, soldaki kutuyu mu öldüreyim diyeceğim ve seçtiğiniz kişiler, yani sizin seçtiğiniz kişiler yarışmadan elenecek. Evet arkadaşlar, şu an YouTube'a video çekiyoruz ve kutuların içinde iki kişi var. Sizce sağdaki kutuda olan kişiyi mi öldüreyim, soldaki kutumu? Anket koyuyorum. Anketi doldurun. Videoda zaten göreceksiniz. Ve finalde kazanan kişiye bin papel ödülümüz var. Bakalım nasıl olacak. Ben heyecanlıyım çünkü çok farklı ve güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Bu tarz değişik yarışmalar için güzel bir beğeni bekliyorum. En azından beş bin like bekliyorum. Gelirse devamını çekerim arkadaşlar. Ama videodan önce sizlere içerik mağazasını göstermek istiyorum. Mağazaya güzel kostümler geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Kostümleri almadan önce sizlerden tek bir ricam var. Sağ alttan Samet Parlak yazarak bana destek olmayı unutmayın. Hiçbir şey kaybetmiyorsunuz, onu söyleyeyim. Yani gençler, yapmanız gereken tek şey. Evet arkadaşlar, map'imize giriş yaptık. Görmüş olduğunuz gibi üç altı kişi var ve iki round yapacağız arkadaşlar. Burada en yavaş kalan kişi, yani şu an doksan atma yarışında bu sınıra en yavaş, en son ulaşan kişi elenme çıtasına, yani kutuların içine girecek ve o kutularda toplamda iki kişi olacak ya arkadaşlar. Yani bu elde bir kişi, bir sonraki elde yine bir kişi, iki kişi kutuya girecek ve Instagram'a iki atacağım. Oradan siz seçeceksiniz hangi kutuyu vurmam gerektiğini ve her elde bir kişi elenecek. Onu söylüyorum. Şu an doksan yarışması arkadaşlar, anlamadığınız bir şey var mı? doksan atıyorsunuz, yukarı kadar geleceksiniz. En son gelen elenecek. Anladın mı? Elenme potasına girecek. Okey. Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Evet.
O zaman ateş ediyorum ve başlayalım. üç. Vay, başlangıç yaptı. Evet bakalım. Galaksi gidiyor, tuvaleti gidiyor. <laughs> Elvan baba. Nix birinci ve Beyto ile bitirdi.
A!
Kendi bitirdi. Galaksi bitirdi. Tuvalet bitirdi.
Kim bitirdi?
G B YouTuber. Evet, YouTuber en sona kaldı. YouTuber en sona kaldı. Abi efsaneydi. Çok hızlı oldu lan. Dur. Şimdi dur. G B YouTuber Elvan şu an elenme potasına girdi arkadaşlar. Tamam ama devam etme, dur. Oraya kadardı. Şimdi bir el daha yapacağız ve Elvan'ın yanına diğer kutuya bir kişi daha girecek şu an. Bakalım bu kim olacak? Kaybeden ölür arkadaşlar, ona göre.
Nasıl ya? Ha.
Elvan yavaş yaptım. Vallahi yavaş yaptım. Başla dedi, tekrar ikinci rounda geçelim.
Yapma ya.
Yeah.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci rounddayız. Çok kısa sürdü yani, ilk defa deniyoruz ve şu an birazcık daha yükselttik. Daha zor olacak yani, onu söyleyeyim. Birinci elenme adayımız arka tarafta görmüş olduğunuz gibi birazdan kutuya girecekler. Asılacak yani onlar. <laughs> Racon keseceğiz, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar hazırsanız ikinci rounda başlıyorum. Sona kalan kutuya girer. Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Düştüm.
Değil.
üç, iki, bir. Evet, ateş ettiğim sırada başladılar bakalım. Tuvalet şu an iyi gidiyor. Kendi de bir yandan gaza bastı. Evet, Nix Beyto hızlandı.
Aa, Nix önde.
Tuvalet önde başladı ama geriye düştü, anlamadım. Birden hızlandı. Kendiyle bu Beyto bayağı gaza bastı. E, arkadan gelen Galaxy var.
Hadi.
Şahbatır, Gülbatır.
Aa, aa tuvalet, tuvalet aşağıda.
Tuvalet yetişti. Nix. Nix de tuvalet şu an çok aşağıda.
Tuvalet.
Galaxy de kendiyle Beyto bitiriyor. Kim alacak?
Ay.
Nix mi tuvalet mi? Galaxy aşağıda şaşırdı.
Ben bildim.
Evet, Galaxy sona kaldı.
Ben bildim.
Agus.
Galaksi, galaksi.
Agus sona kalıyor.
Yeah.
İnanılmaz heyecanlıydı.
Yes be.
<laughs> Oğlum anlatması inanılmaz zevkli lan. <laughs> Yemin ediyorum at yarışı sunar gibi sundum ha.
Yine ben birinci oldum.
Şahbatır geliyor. Gülbatır arkana gel. <laughs>
Altıma yapıyorum ya.
Elvan'la Agus kutuya giriyor.
A aga, aga. Ya Agus ya ben. Hadi bak.
Hadi bakalım. Konseye gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Elenme tarafına geçelim. Evet arkadaşlar, şu an kutuya girdi iki kişi. Instagram'a hikaye atacağım ve şu an Instagram'dakiler kutunun içinde kimler var bilmiyor. Sağ mı sol mu diye soracağım. Anket yapacağım. Seçtikleri kişiyi öldüreceğim ve onlar elenmiş olacak. Şimdi hikaye başlatıyorum. Evet arkadaşlar, şu an YouTube'a video çekiyorum. Sizlerden isteğim şu arkadaşlar. Yarışma yaptık ve bir kişi elenecek. Sağdaki kutuda olan kişiyi mi öldüreyim? Soldaki kutumu anket koyuyorum. Anketi doldurun. Videoda zaten göreceksiniz.
Sağdaki
Abi sağ sağ yüzde seksen şu an, sol yüzde yirmi.
<laughs> Dur,
Oğlum sağ yüzde yüz.
Sağ taraf Elvan'ın.
sağ yüzde elli beş şu an, sağ yüzde elli beş şu an.
Solda yüzde elli oldu.
yüzde elli elli şu an.
Bende yüzde yüz gözüküyor.
Oğlum on kişi sağ on kişi sol yapmış. Oha, eşit gidiyor. Arkadaşlar inanılmaz heyecanlı.
Aa, sol yüz elli iki. Sol yüz elli iki.
Dur abi, ne kadar bekleyeceğiz söylüyor mu? üç dakika bekleyeceğiz. Şu an saatim kırk yedi geçiyor, elli geçe bakacağız, tamam mı?
Evet, sağdaki abi.
Acaba acaba sağda kim var?
Elman abidir. Başka kim olacak? Bu kadar istemiyor.
<laughs>
Bence Agus var.
Aa ya. Botsunuz ya. Bana niye veriyorsunuz? A ayıp ediyorsunuz.
<laughs> Kendisi söyledi. <laughs> Abi yazık ya.
Lan botsunuz ya.
Son iki dakika.
Abi.
İyi ki ben
<laughs> yüzde elli yedi sağ, yüzde kırk üç sol ve süremiz doldu. Sağdaki arkadaşımız ölecek şu an arkadaşlar.
Elvan abi.
Bu kim lan? Tık tık.
Aga be.
düştük.
G B YouTuber Elvan eleniyor ve bir üst tura çıkıyor August arkadaşlar.
Aga be.
Şimdi diğer serimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci rounda geçtik ve şimdi deve cüce oynayacağız. Ve ben burada deve cüce deve cüce diyeceğim. Kaybeden kişi yine kutuya girecek. Onu söylüyorum. Arkadaşlar hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
O zaman başlıyorum arkadaşlar. Deve. Deve. Cüce. Deve.
Aynen.
Cüce. Bak yavaş, ağır kalıyorsun bak. Şş, sen şu kimse ağır kalıyor. Deve.
Galaxy.
Cüce.
Devik.
Nope.
Aha!
Ya abi sayılmaz ama.
<laughs> Gel buraya gel. Dur dur kıpırdama dur. Dur kıpırdama.
Sayılmaz.
Bunu bu eğleniyor abi.
Tuvalet.
Ne sayılmaz? Elendin.
Elendin.
Tuvalet.
Tuvalet tuvalet kutuya geçti.
Tuvalet.
Tuvalet kutuya geçti.
İyi oldu, iyi oldu.
Ya abi öyle bir şey mi var?
Evet.
Ne dedim ben anlamadım ki ya.
<laughs> Bırak, anlamadıysan anlamadıysan kalkmayacaksın abi.
E, devik dedi, deve demedi ki.
Evet söylüyorum. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Aa, deve. Cüce. Deve cüce.
<laughs> Biri yandı.
Deve cüce.
Deve.
Bak hızlı yapmanız lazım. Deve cüce.
Deve cüce.
Deve. Cüc. <laughs> Gel buraya gel. Şunu gel. Dur abi yanlış kişiye vurmayın. Dur, kim bu kim bu? Ki Nix'e hadi bakalım.
Nix, Nix. <laughs> Hadi bakayım.
Nix de tuvalet kutuya giriyor. Let's go. Evet arkadaşlar şimdi hikaye atacağım ve bakalım hangisi elenecek. Arkadaşlar şu an ikinci rounda geçtik. Sizler videoda izleyeceksiniz kimin öldüğünü. O yüzden söylemiyorum. Sizin seçtiğiniz kutudaki kişi yine ölecek. Kimin olduğunu videoda göreceksiniz. Sağ kutumu sol kutumu seçim sizde. Evet şu an paylaştık arkadaşlar hikayemizi. Samet Parlak kırk dört hikaye. Hikayem değil. Instagram'ın Samet Parlak kırk dört takip etmeyi unutmayın. Ben oy vermiyorum gençler.
Aa, pardon pardon.
Ben sadece izliyorum. Sol kırk üç, sağ elli yedi. Yok lan bu daha bir öncekiymiş.
Sol altmış yedi.
Oo sol yetmiş bir şu an.
Sağ elli yedi, sol kırk üç.
Sağ sağ altmış iki, sol otuz sekiz şu an bende. Şu an sağ elli iki, sol kırk sekiz. Çok yakın. Birbirine inanılmaz yakın.
Nix kaybedince ağla.
Aa, aynen.
Son bir dakika kaldı. Son bir dakika.
Sol geçti. Sol elli bir.
Sol geçti. Sol elli iki şu an bende. Sol elli iki şu an.
elli elli oldu bende.
Ben bakmıyorum.
elli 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 şu an eşit şu an gözüküyor bende.
elli elli eşit vallahi.
elli elli oldu.
Dıp dıs. Dıp dıs.
Dıp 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 dıp
Şu
Dıp dıs.
dıp dıp.
an elli bir, elli bir sağ.
elli bir, elli bir sağ, elli bir sağ.
elli elli. Dıp dıs.
Saate bakıyoruz.
elli iki sağ oldu, elli iki sağ oldu.
elli bir kırk dokuz oldu.
elli bire kırk dokuz şu an bende. Son saniyelere giriyoruz.
elli iki, elli iki, aynen elli iki kırk sekiz oldu.
elli iki kırk sekiz.
Ben de oynuyorum.
elli iki kırk sekiz.
Sağ elli iki.
Son saniyelere bakıyorum.
Ben yeniliyorum sayfayı. O yüzden.
Ben de yeniliyorum.
kırk üç elli yedi.
elli üç, aynen elli üç kırk yedi.
Son saniyeler.
Bitti.
Evet bitti abi.
Sağ sağ, evet sağ.
Sağ yüzde elli üç. Sağ yüzde elli üç.
Sağ kimde?
Kim sağ?
Bu kim?
Hayır hayır.
Tuvalet.
Hareket etme.
Sağ, tuvalet, tuvalet.
Geç lan. Şş, geç geç.
Aa tuvalet.
Geç tuvalet. Karşıma geç. Geç karşıma. Geç.
Sevin oğlum azıcık.
Ya abi ya.
Abicim.
Ya bana ne ya?
Seyirciler karar verdi. Seyirciler. Ağlamayacaksın. Öleceksin. Eleneceksin. Bu kadar basit.
Ya bir daha yap abi ya.
Şimdi üçüncü rounda geçelim. Evet arkadaşlar üçüncü yarışmamıza geçiş yaptık. End Game oynayacağız Samet Parlak map'te. Bu map'e girmek isterseniz map'in kodu açıklamada olacak arkadaşlar. Ben izleyiciyim şu an. İlk ölen kişi kutuya girer. Onu söylüyorum. Bakalım kim kazanacak? Neredesiniz da? Herkes bu kadar safe mi? Yine bu roundda da iki kişi kutuya girecek. Onu söyleyeyim. Kutudan ölecek kişiyi siz seçeceksiniz. Evet Galaxy izliyoruz şu an. Bakalım kim ölecek ilk başta. Ölen kişi söylesin. Ölen kişi söylesin, tamam mı?
Evet, şu an rushlayan var.
Ben açıyorum.
Abi Nix yine herkese rushlıyor. Galaxy dön iki yüzü vur abi. Dön vur abi. Arkadan tarayanlar mı dersin?
Abi
Ama canı fazla azalmadı, onu söyleyelim. Yılanlayanlar var, buraya gelmiş bekliyor, pusmuş.
Ne oldu lan?
Ne oluyor abi?
Ha.
Herkes yaşıyor mu şu an?
Ses kesildi. Evet.
Aynen, bir seste bir sıkıntı oldu. Ama yok, safe durmuş galiba. Tamam, şu an her şey devam ediyor. Evet, bayağı azaldı. Bakalım. Evet, bir tane birbirlerine girdiler şu an.
hocam öldü.
Öldü. Agus ölüyor.
Kim öldü?
Agus ölüyor.
Aga be.
Agus ölüyor ve Agus kutuya girecek birinci aday arkadaşlar.
Yine.
Oğlum burada önemli olan sonuncu olmamak.
Kendini. Hadi birinci ol.
Sonuncu olan kutuya girer.
Ben oğlum.
Ölüm kutusu. <laughs> Bunun adına ne koysak abi? Ölüm kutusu mu koyalım? Ne kutusu koyalım?
Boşuna Anhydra custom oynamadım.
Aha aha aha.
Ya yok abi, ben neyim yok ki, eğim olsa tamam.
Pro rolün var mı?
Aha, aha.
Aha, şu an aşağıda fayda girdiler, öldü.
Yes.
Kim öldü?
Yani.
Yes be. Yes.
Ben öldü.
Yes.
Kim öldü?
Kendiyle ben,
Ekonomi ha.
Kendi mi öldü?
kendiyle ben öldüm.
Evet.
Aga.
Evet.
Aga, kendi ölüyor.
Abi ya.
O zaman kendiyle Agus mu?
Tamam neyse. Abi elli
Kendiyle Agus
Nazar
bir
kutuya giriyor arkadaşlar.
düşüyor canım nazar.
Arkadaşlar şu an hikayeye attım. Hikayeden bakacağız. Sağdaki kişi mi yoksa soldaki kişi mi seçeceksiniz? Samet Parlak kırk dört Instagram'ımı takip edip oradan bu yarışmalara katılabilirsiniz. Şu an kendime Agus mu?
Allah.
Sol altmış yedi.
Aha yetmiş beş sol.
Sol altmış yedi bende. Sol altmış yedi, sağ otuz üç. Oo, sol seksen oldu. Agus var sol.
Ben.
Sol altmış üç, sağ otuz yedi oldu.
Aga
Dur dur dur. Sağ bastırıyor şu an. Sağcılar geliyor. Dur dur. So Oha, sağ öne geçti. Sağ elli dört.
Aa,
Vallahi sağ elli dört oldu. Sağ elli dört oldu.
Bana
on beş geçe bitiyor. iki dakikamız var. iki dakikamız var. Solu ne geçiyor?
elli
Solu ne geçiyor? İnanılmaz heyecan.
elli üç, elli üç sol. elli üç sol.
Oha, çekişmeli gidiyor şu an.
elli elli oldu.
elli bir. elli bire kırk dokuz şu an bende. Saniyeler var.
elli elli oldu bende.
Evet, şu an bitti.
Bitti abi, bitti bitti.
Bakıyorum. elli elli. Bir dakika uzadı. Bir dakika uzatma var.
Bir
<laughs>
elli bir
dakika uzadı, bir
Oha.
oldu.
dakika uzadı.
Sağ elli bir oldu.
Oha.
Abi dur dur.
Şu an otuz saniyeden az vaktimiz kaldı.
Ee, saniyeler.
Bitiyor şu an, çok az süremiz kaldı.
elli iki sol, sağ, tamam sol kazandı
Şu an on altı
on altı oldu.
ya.
geçiyor.
on altı oldu.
Sol mu?
E, elli iki, elli iki
Sol sol elli bir. Yes.
Be.
sol, elli iki sol aynen.
Sol. Aga. Sola elveda diyoruz.
Ya kendi mi kaldı?
Hep sağ kazanıyordu. Bu kim abi? Çık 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 çık.
Ya of ya.
Agus gidiyor.
Evet, sol önde.
Ya
Yeah.
Geçmiş
Sol önde.
of ya.
olsun. Agus tebrik ediyoruz ama sana geçmiş olsun diyoruz.
Abi kendi kendi.
Seyircilerimiz seçti bunu.
Anka.
Oh. Bana da oy verenlere teşekkürler.
Arkadaşlar. Şimdi son round, final rounduna geçelim.
Ya abi vallahi.
Evet arkadaşlar, şu an final rounduna geliyoruz. Hatta final değil, bundan sonra bir round daha olacak, onu söyleyeyim. Box fight oynayacaklar. Şu an görmüş olduğunuz gibi izlemedeyiz. Sona kalan kişi, yani ilk ölen kişi elenecek. Kutuya gitmiyoruz artık. Çünkü en iyiler kaldı şu an. Ve bakacağız kim kazanacak. Box fight'ımız başladı. İlk ölen eleniyor. Sonrasında sona kalan iki kişi de bir versus bir atacak. Final roundumuzda bir versus bir olacak. Şimdi spoiler vermiyorum arkadaşlar. Bu böyle yapıyor diye.
Ah!
<laughs> Yılanlamak demek ki olmuyormuş.
Aga. Evet bakalım şu an ne olacak? Heyecanlı da evet, rushlayanlar rushlayanlara. Evet şu an adamlar birbirlerine vurmuyor bile.
Abi görüyor musun bak herifleri? Mongraal.
Aga. Build build build.
Ya gittim gittim boşa harcadım.
Aga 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 aga. Aga aga aga.
Ya abi ya.
Beyto G G oluyor. Büyük finale geçiyoruz. Bakalım kim kazanacak? Büyük finale geçelim. Evet gençler, bir vs bir kısmına giriş yaptık. Kazanan kişi bin V papelin sahibi olacak. Arkadaşlar hazırsanız eğer başlayın. Evet başladılar V S'ye. Bakalım arkadaşlar, şöyle bir şey yaptık. Scar istemediler. Ben de dedim ki tamam dedim, siz bilirsiniz dedim. A R istiyorsanız A R oynayın dedim. A R ile oynuyorlar. Final, final rounddayız. Legendary pumpları var. Dedim ki arkadaşlar bu pump'ı alın ki dedim, bir iki yüz görelim ya dedim. Bir iki yüz yirmi görmek istiyorum. Bakalım iki yüz atabilecekler mi? High ground'u şu an Ken'le aldı. Bakalım bir pump denemesi olmadı. Nix içine sıkıştırdı. seksen sekiz vurdu. A R ile Toro ve Kutti.
Abi pingim çıktı ya.
Nix bir sıfır öne geçiyor.
Pingim çıktı.
üç olan kazanacak. bir sıfır önde şu an. Başla bak bakalım Nix Real. Mongraal, G B P Nix. Evet doksanlar atılmaya başladı. Çatılar çatılar vurdu. Kendi sağlam vurdu bir tane. Kendi bir tane vuruyor. Bakalım bir bir mi olacak? Şu an heyecan dorukta, canlarını söylemiyorum arkadaşlar. Spoiler olmasın diye. Zaten ikisi de biliyor, ta tahmin ediyordur. Ben isterseniz mikrofonumu kapatayım mı diyeceğim de derken kendi kazandı. bir bir oluyor. bir bir oluyor. Bakalım kim alacak? üç olan kazanıyor. Onu tekrardan hatırlatayım. bin V papelin sahibi olacak. Arkadaşlar şöyle bir şey karar verdik. Adamlar sabahtan beri build atıyorlar. Birbirlerini öldüremiyorlar. bir birdi şu an. Box fight'a geçiş yapalım. Çünkü orada zone var ve o zone sayesinde kazananı orada belirleyeceğiz.
Click aç kendine.
Ona karar verdik. Gençler şöyle söylüyorum yalnız size. Şu an bir birden devam edeceğiz. üç olan kazanacak ya. Yani iki tane üst üste kazanırsanız eğer kazanmış olursunuz. Ona göre.
Tamam.
Evet şu an izlemedeyiz. Box fight'larını izliyoruz. Burada arkadaşlar illaki kendilerini öldürecekler. Oğlum burada safe var mı safe?
Yok abi.
Lan bu da aynı şey.
Bu pro
Tamam neyse oynayın hadi.
değil ya, bunda daha fazla fight.
Bunda yine mat bitiyor ya bunda.
Evet A R ile tarıyor. Bu ilk durumu nasıl acaba? İkisini de derken A R ile fena taradı. Nix fena taradı şu an, canı az çok az. Kendi bir tık R yapıyor. Şu an bu ilk sıkıntıları. Aa, bir daha bam kaçırdı. Bam kaçırıyor. İçine girdi. Oo, kendi aldı.
Oha. Sıfır mat da aldı lan. Sıfır materyali vardı.
Oğlum matı yoktu aynen, sıfır matladı, iki birine geçiyor. Bakalım son roundu kim alacak?
Abi
Evet. Yavaştan vuruyor.
Evet, ikisi de vurmaya çalışıyor. Nix kaçırdı. Ama uzak olduğu için pumpları az vuruyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Derken Nix bir tane vurdu. Oo, tek yedi. Büyük hata. yüz yetmiş yiyor ve bin papeli kendi kazanıyor. Kendisini tebrik ediyoruz arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir diyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Buradan gençler kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Daha çok bu tarz video için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çünkü çok uğraştık arkadaşlar. Umarım sizler de destek verirsiniz. yüz bin aboneye de az kaldı. Bekliyorum desteklerinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.